Muğla'nın Bodrum ilçesi açıklarında 53 düzensiz göçmen yakalanırken 22 düzensiz göçmen de kurtarıldı. Ekipler bir göçmen kaçakçısı şüphelisini ise gözaltına aldı. Bodrum'da görevli sahil güvenlik mobil radarı tarafından lastik bot içerisinde bir grup düzensiz göçmen olduğunun tespit edilmesi üzerine sahil güvenlik botu bölgeye hareket etti. Ekipler hareketli lastik botu durdurarak içerisindeki 3'ü çocuk 33 göçmeni yakaladı. Sahil güvenlik ekipleri başka bir olaydaysa durdurdukları fiber karinalı lastik bottaki ikisi çocuk 20 düzensiz göçmeni yakaladı. Teknedeki bir göçmen kaçakçısı şüphelisi de gözaltına alındı. Bodrum açıklarındaki diğer olayda ise Yunanistan unsurlarınca Türk karasularına geri itilen Cansalı içerisindeki 5 çocuk 22 düzensiz göçmen kurtarıldı. 3 olayda toplam 75 düzensiz göçmen karaya çıkarılırken gözaltına alınan göçmen kaçakçısı şüphelisiyle ilgili adli işlemlere başlandı.